Arsuz ve İskenderun'un ortasında bulunan Salon Bella Bayan Kuaför ve Bakım Merkezi bölge halkının hizmetine açıldı. Oldukça nezih mekanda hizmete giren Bella Bayan Kuaförü'nde tüm ihtiyaçlarınız tepeden tırnağa giderilmektedir. Karaağaç'ta bulunan Bella Kuaför ve Bakım Merkezi'nde saç kesim ve bakımı, boya, röfle, ombre, sombre, keratin bakımı, gelin saçı, topuz, makyaj, kirpik lifting, mikroblading kaş, jel tırnak, manikür, kalıcı oje, pedikür gibi hizmetler yapılmaktadır. Çalışmaların tümü uzman ekipler tarafından yapılmaktadır. Zamanın sizin için ne kadar önemli olduğunun farkındayız. Tüm ekibimizle siz bayanlara hizmet etmek için buradayız. Mekanımızda araç park yeri sorunu bulunmamaktadır. Salon Bella Bayan Kuaför, Karaağaç Konarlı Mahallesi, kırk altı Sokak, numara yirmi üç, Kiraz Apartmanı, birinci kat, Elif Konutları yanı. İletişim sıfır beş yüz elli iki iki yüz yirmi bir on dört otuz dokuz.